Asuman Hanım, bu kahvaltının amacını açıklar mısınız?
Kahvaltıyı biz yeni yılı karşılamak için sadece üyelerle yapmayı düşünüyorduk. Hatice'yi çok severim, Hatice Selli'yi. Ablacığım ben gelebilir miyim dedi. Tabii ki gel kendini anlat dedim fakat olay birdenbire çok büyüdü. Ondan sonra dedim ki Ayşegül Hanım Didem'le görüşmüş, o gelmek istedi. O kadar iki kadın geliyor, Nurdan Hanım'a söylemeden olmaz dedim. Onu aradım, haber verdim. Halim Kızılırmak erkek kontenjanından bizim derneğimizin üyesi. Kent konseyinde de birlikte çalıştık. Severim kendisini. Onu da davet ettim. En son dedim Cavit Başkan'a söylemeden olmaz. <laughs> O biraz geç katılacak. 11 gibi gelecek ama Cavit Başkan da katılacak.
Evet.
Birden böyle kendiliğinden gelişen spontane bir olay oldu.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Peki adaylar konusunda yani Bakırköy için ne düşünüyorsunuz?
Şöyle düşünüyorum. Şu anda burada olan aday adayların hepsini tanıyorum. Hepsini severim. İyi insanlar. Ama bu konuda karar verecek biz değiliz biliyorsunuz. CHP kime karar verirse ona oy vereceğiz ama CHP'ye vereceğimiz kesin.
Teşekkür ederim.
Türk Kadınlar Birliği önümüzdeki sene yani yılbaşından sonra 100. yılını kutlayacak. Onun hazırlıkları içindeyiz. Bakırköy Şubesi olarak biz de her zaman elimizden geleni yapıyoruz. Bakırköy için her şeyi istiyoruz tabii ki de. Arkadaşların çoğunu tanıyorum, çoğunu da severim zaten. Hangisi kazanacaksa da fark etmiyor, hepsini seviyorum. İnşallah hayırlı olsun Bakırköy için.
Öncelikle sevgili Asuman Başkanıma, Türk Kadınlar Birliği Bakırköy Şubesi'nin değerli üyelerine, bugün bu kahvaltıya katılan sizlere teşekkür ediyorum ve diğer aday adayı arkadaşlarımıza. Bize bu fırsatı verdiniz, bizi davet ettiniz. Çok teşekkürler tekrar. Bakırköy için aday adayı olan kadınlardan biri benim. Adım Hatice Selli Dursun, 38 yaşındayım. Kimya mühendisiyim. Bakırköy'de ilk orta öğrenimimi tamamladım. İstanbul Üniversitesi mezunuyum. Evliyim ve bir çocuk annesiyim. Ellerinizden öper 5 yaşında bir oğlum var. Kalite, çok teşekkür ediyorum. Kalite yönetim sistemleri uzmanıyım. Uzun yıllar özel sektörde kalite sistem yöneticiliği, kalite güvence yöneticiliği yaptım. Şimdi de kalite danışmanlığı hizmeti vermekteyim. İşim nedir? Biraz bahsetmek isterim. İşim benim aslında sistemler kurup o sistemleri yönetmek, o sistemlerin sürdürülebilir ve geliştirilebilir olmasını sağlamaktır. Belediyelerin de birer ekosistem olduğunu bilirim. Çünkü belediyeler içinde yaşayan insanlarla, canlılarla, Cansız eşyalarıyla, kaldırımıyla, yoluyla, asfaltıyla, yine sokak canlılarıyla, o kenti oluşturan kültürüyle birbirini besleyen ve birbirinin varlığını devam ettiren birer ekosistem. İşim de benim zaten sistem kurup sistem yönetmek.
Ben kimim, oradan başlayalım. Bir kısım tanıyor, bir kısım tanımıyor. Ben doçent doktor Ayşegül Özdemir Ovalıoğlu. Ben beyin ve sinir cerrahisi uzmanıyım. 2001 yılında Bakırköy Mazhar Osman'da çalışmaya başladım. Asistan olarak başladığım beyin cerrahisi ihtisasımı tamamlayarak burada öğretim görevlisi olarak Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne bağlı Hamidiye Tıp Fakültesi'nde ve halen Bakırköy Mazhar Osman'da beyin ve sinir cerrahisinde öğretim görevlisi olarak, eğitim görevlisi olarak çalışmaya devam ediyordum. Devlet memuru olduğum için istifa ettim, CHP'ye katıldım ama aslına bakmak gerekirse 1953 yılında dedemin CHP Eminönü'nden üye olmasıyla bu hikaye başlıyor ve bana bakacak olursak evet ben de Cumhuriyet'in yetiştirdiği bir Türk kadınıyım. Ve bunun da sadece Bakırköy'de değil diğer ilçelerde de eğer başkan olduğum takdirde diğer ilçelerde de bir örnek oluşturabileceğini düşünüyorum ve diğer illere de yayılabileceğini düşünüyorum. Tabii Hatice Başkan adayımın önce ilk konuşmasıyla o da ifade ettiği gibi yeni yüzyılda yeni umutlarla CHP'de bizim de yer almamız gerektiğine inanıyorum. Tüm kalbimle, tüm gönlümle. Ben neler yaptım? Ben neler yaptım? İstanbul'da 1975 yılında doğdum. 48 yaşındayım. Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezun oldum. İngilizce bölümünden mezun oldum. Takdir edersiniz hayatımda birçok sınavdan ve zorlu sınavdan geçtim ve benim için hayat hiç kolay olmadı. Ve akabinde de yine TUS dediğimiz tıpta uzmanlık sınavını epey bir mücadele ve çalışma vererek kazandım ve beyin cerrahisi ihtisasıma başladım. Beyin cerrahisi de sizin de bildiğiniz gibi erkek egemen bir gruptur, bir meslek grubudur. Ve ben orada asistan olarak bir takım efendim hani başka bir branş istemez miydim doktor hanım gibisinden en hafifinden bahsediyorum. Bir takım olumsuzluklara rağmen asistan olarak başladığım yeri hoca ve öğretim görevlisi olarak ayrıldım. Ve bu zaman zarfında hem doktor kimliğimle halka sağlık hizmeti vererek hem de öğretim görevlisi kimliğimle birçok asistanımı uzman olarak yetiştirip Türkiye'nin ve dünyanın maalesef o biraz kalbimde yara sızlıyor söylerken onları göndermek durumunda kaldım. Neden? Çünkü ülkemin içinde yaşıyorum ve gidişatın farkındayım. Sadece eğitim veya sadece sağlık hizmetinden ibaret olmadığının farkındayım. Bizim gibi Cumhuriyet sayesinde önce özgürlüğünü, hak ve özgürlüklerini kabul etmiş bir kesimin Daha çok söz sahibi olmasını, idarede ve yönetimde olmasını da hedefliyorum.
Ben 1958 Bakırköy doğumluyum. Ailem 1926 senesinden beri Bakırköy Osmaniye'de dünyaya gelmiş. 23'te dedemin Bakırköy'e gelmesiyle Çanakkale Harbi'nden sonra Atatürk'ün çaycılığını yapıyordu karargahta. Atatürkçü bir ailenin evladı olarak buradayız. Tabii Atatürkçüler sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde buluşmuyorlar. Bu bir mozaik. Bütün partilerde Atatürkçü, laik, ülkesi için çalışmak isteyen insanlarımız var, milletvekillerimiz var ve bunlar daha da genişletilebiliyor. Çok da farklı siyasi partiler var. Ama belediyecilik başlı başına bir iş, bir meslek. Hakikaten bir meslek. 1976 senesinde ilk devlet memuriyeti hayatıma 18 yaşında başladığımda 28 yaşında ANAP döneminde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bedrettin Dalan'ın emlak müdürüydüm. 33 yaşında Küçükçekmece Belediyesi'nde önce müdürlük, sonra başkan yardımcılığıyla göreve başladım. Ve en sonunda belediyeden 16 sene başkan yardımcılığı yaparak belediyeden ayrıldım. Belediyede yeni gelen belediye başkanlarının, yani bizden, yani bizim seçilmemiz eğer söz konusu olursa, aday gösterilip seçilmemiz söz konusu olursa, bizden önceki belediye başkanlarının en büyük kayıpları bir bölgeyi tanımadan buraya gelmiş olmaları, yapıyı bilmiyor olmaları, bu yapının genel ana teması içerisinde belediyede bürokrasi denilen bir olay vardır. Belediye başkanına çıkarsınız, tabii ki der, hemen yapalım. Arkadaşlarını çağırır, tabii başkanım der. Gidersiniz, işiniz olmaz. Ve şunu söylersiniz, belediye başkanının memuruna, müdürüne sözü dahi geçmiyor. Çünkü bu inancı oradaki bürokrat size verir, belediye başkanını ele geçirmek ister. Eğer belediyeciliği, belediyeyi, belediyenin içerisindeki çalışanları iyi tanımıyorsanız, bilmiyorsanız, bölge insanını tanımıyorsanız ve bölge insanı sizi tanımıyorsa gerçekten belediyecilik yapmak çok zor. Bakırköy kupon bir yer. Bakırköy kültür sanatın Türkiye'de ve dünyada merkezi olmuş. Türkiye'de siyasetin her yönlü çıktığı merkezlerden bir yer. Onun için Bakırköy'de aslında görev yapmak hem kolay hem zor. Kolay tarafı şu, Bakırköylü'nün ne istediğini biliyorsunuz. Zor tarafı şu, Bakırköy'de kültürü yüksek düzeyde insanların olmasından dolayı çok kitap okuyan, çok gazete okuyan, haberleri izlerken oradaki ana temayı alan kültürlü seviyedeki insanların beyin yapısının olduğunu da bildiğiniz için Bakırköy'de bu anlamda da belediyecilik yapmak çok zor. Ama bunu kolaylaştırabilmek için bizim kent konseyinde yaptığımız gibi o hep her yerde gözüken kişilerimiz vardır bizim. Her dernekte onu görürsünüz. Her kuruluşta onu görürsünüz. Her partinin gitmiş olduğu yerlerde onları görürsünüz. Ama evdeki bir öğretmen, emekli öğretmenimizi, işte beyin cerrahımızı, eski avukatımızı, eski bürokratımızı, eski hakimimizi, eski savcımızı, hatta ve hatta mahallenin en eski fırıncısını, bakkalını göremezsiniz oralarda. Bunun sebebi de hep birileri gelip bir yerler kapmak ve bir sandalye elde etmek. Sandalyeyi elde edebilirsiniz. Bugün burada 300 lira verdik, bir sandalyeyi aldık, oturduk, konuşuyoruz. Ama önemli olan şu: verdiğiniz 300 lirayla bu sandalyeden aldığınız güç değil. Burada aldığınız keyif değil. Siz kendi kişisel yapınızla, becerilerinizle, bilginizle o koltuğa vereceğiniz güçtür.
Adım Nurdan Erdiş Başbay. Asuman'a önce çok teşekkür etmek istiyorum. Türk Kadınlar Birliği üyeleri sizlere teşekkür etmek istiyorum. Bakırköylülere öncelikle. İyi ki Bakırköy'deyiz ve burada bir aile gibiyiz. Yani herkes anlattı. Ben 2014'te de aday adayıydım. Şimdi bu önce oradan başlayayım. Şimdi tekrar aday adayım. O zaman tek kadın aday bendim. Hatta bir televizyon programına çıktığımda AKP'liler beni çok sıkıştırmıştı. Bakırköy gibi yerde nasıl tek kadın aday olur? Yani kadınlar neden Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu kadar sessiz ve kadınlar neden yok diye beni sıkıştırmışlardı. O zaman dediğim tek şey var, yine burada söylüyorum, gurur duyuyorum. Ben örnek olayım ki benim arkamdan gelir kadınlar. Ben çıktım, bundan sonraki süreçte daha fazla kadın olacak demiştim. Ve görmekten de gurur duyuyorum. İyi ki var arkadaşlar. Evet, kadınlar daha çoğalırsa, bu ülkede kadınlar yönetime ne kadar çok katılırsa bu ülkenin yönetimi, partisini ayırt etmiyorum, her anlamda yönetimi çok daha farklı ve güzel olur. Şimdi ben kendimi tanıtayım. Ben Bakırköy'de ilk orta lise eğitimi Ataköy Lisesi'nden mezunum. Bitirdikten sonra İstanbul Üniversitesi Türkiye Coğrafya bölümünü bitirdim. Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde yüksek lisans yaptım. Yine İstanbul Üniversitesi'nde jeomorfoloğum, deprem uzmanıyım ben. Ondan sonra da Koç Üniversitesi'nde tabii işimiz gereği liderlik ve yöneticilik yüksek lisansı yaptım.
Bir iş kadınıyım. Deprem uzmanlığı yapmıyorum. Dünya Bankası tarafından kendi dalında en başarılı seçilmiş bir iş kadınıyım. Ve iş yerlerimin hepsi de Bakırköy'de. Bundan da gurur duyuyorum. Sizin başarınız çünkü bu. Sonuçta Bakırköylülerin başarısı. Kendi dalımda da yine koç şirketleriyle çalıştığım için ilk ona giren tek kadınım. Yani başarı odaklı bir insanım. Yani bir işi yapıyorsam onu başarılı yaparım. Yapmam gerektiğini düşünürüm. Evde öyle, yani bir evi nasıl bir kadın yönetiyorsa bir ilçeyi de bir kadın yönettiğinde orası farklı olur diye düşünüyorum. O yüzden Bakırköy bizim evimiz ve biz burayı düzlemek zorundayız. Şimdi gelelim şeyi anlatayım. STK'larda ne yapıyorum? Bakırköylüler Derneği'nin de başkanıyım. Neden Bakırköylüler Derneği? 10 yıl önce biz Bakırköy'de bu hikayeleri çok yaşamıştık. Demiştim ki ben o zaman, arkadaşlar da demişti, bu Bakırköy neden böyle sahipsiz diye düşünmüştük yani. Çünkü o zaman Kadıköy daha sağlam durmuştu, kendi siyasi iradesini ortaya koymuştu. Ama Bakırköy'de hiç ses çıkmamıştı Bakırköylülerden ve tepeden hiç bilmeyen Bakırköy'ü birisi gelmişti. Biz de dedik ki artık Bakırköy sessiz olmasın, Bakırköy'ün sahipleri bir araya gelsin, Bakırköy için kendileri konuşsun. O anlamda bir Bakırköylüler Derneğimiz var. Bizim kültür sanat anlamında evet çok başarılı işler yapıyoruz ama sonuçta biz bir derneğiz. Sivil toplum kuruluşuyuz. Peki ben ne yaptım? Aday adayı oldum da o dönemde benim ne yararım oldu? O zaman da ben çok proje söylemiştim. Hatta bana demişlerdi ki Nurdan Hanım niye bu projeleri söylüyorsunuz? Kimse söylemiyor. Hani projemizi çalarlar diyorlar. Siz niye söylüyorsunuz? Ben her zaman şunu söylerim. Ben projelerimi söylerim. Ben olmasam da biri belki yapar. Yani Bakırköy için ama hiçbiri yapılmadı. Yani bizim hayallerimiz yok, hedeflerimiz var. Bakırköy için yapmak istediklerimiz var. Biz Bakırköy'ü böyle görmek istemiyoruz. Hani sokaklarını, şeyini. Çünkü bir kadın, ben geçtiğim her yere bakıyorum. Nerede çer var, çöp var, neresi kötü. Hemen diyorum ya şurayı bir yapsak, el atsak. Yani bir kadının bakış açısı böyle çünkü.